Dolar molar bizim yollarımızı kesmez. Hiç endişe etmeyin. Ama buradan yine söylüyorum. Yastığının altında doları, avrosu, altını olan varsa bunu gitsin Türk lirasıyla bankalarımızda bozdursun. Bu bir milli yerli mücadeledir. Onların dolarları varsa bizim Allah'ımız var. Ve yolumuza emin adımlarla yürüyoruz, yürüyeceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Bugüne kadar bizi çökertemediler. Bundan sonra da çökertemeyecekler. Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben. Ne diyorlar? Ekonomi battı. Ekonomi bitti. Kardeşlerim, buradan tüm milletime sesleniyorum. Bunlarda insaf yok. Bunlar nankör.
Yeni bir istikrar, büyüme ve istihdam odaklı seferberlik başlatıyoruz. Ekonomi yönetimimiz yerli ve uluslararası yatırımcılarla yakın mesai içinde olacaktır.
Türkiye olarak bu kalkınmamızı, bu evvelallah tırmanışımızı yüksek oranda devam ettiriyoruz, devam ettireceğiz. Türkiye bu noktada dimdik ayakta. Kimse halkımızı... Değerli arkadaşlar, ben tabii bir tıp mensubu değilim. Benim alanım ekonomi.
Türk ekonomisinin dinamizmini, üretim gücünü ve dayanıklılığını bir kez daha ispat etmiştir. Ve Türk ekonomisi ikinci çeyrekte reel olarak %21,7 büyüyerek dünyada en hızlı büyüyen ikinci ekonomi oldu.